Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, böyle bir dağınık bir şekilde açılış yapıyorsam demek oluyor ki ben hala bu dağınıklığın içindeyim. Dün gece saat on ikiye kadar sağ olsun Zarife ile mutfaktaki baya baya eşyalar, yani benim e, tabak çanağımın her şeyi mutfağa yerleştirdik neredeyse. Her şey demeyeyim de yüzde seksenini yerleştirdik. Burada çok şöyle e, çok az şeyler kaldı. Onlar şimdi gidecek. Şahin'i bekliyorum. Miray Yaren'i götürdü, daha gelmedi. O gelsin. Nedir onun adı? Miray'ı uyutacağım, bırakacağım. Ondan sonra işlerime başlayacağım. Bugün artık e, hani aslında çoğu şey gitti. Sadece işte televizyon gidecek, koltuk gidecek, işte buzdolabı gidecek. O tarz şeyler olacak. Ee, annem sabah geldi işte. O da bayağı bir şeylerini topladım dedi. İşte böyle şey özel eşyalarını falan topladım dedi. Onları getir, yani tamamen buradan götürdükten sonra artık böyle her yani ya akşamları yavaş yavaş hem burayı hallederim hem orayı hallederim. Yani iki evi taşımak e, zor. Hele hele bir de şöyle bir bıdığınız varsa daha da zor oluyor. E, şimdi boş ev olsaydı, dün de söyledim yani, boş ev olmuş olsaydı şey yapardın. İşte aldın hemen yerleştirdin, aldın. Şimdi oradan götür, buradan getir, buradan al, oraya götür, oradan getir, buraya koy. O bayağı bir e, yorucu oluyor. Yani kafa karışıyor. Her neyse, ben şimdi ya, şey Miram uyumuyor daha. Dedim iyice uykusu gelene kadar dokunmayayım, böyle iyice uykusu gelsin, ondan sonra yatırayım. Ben de şimdi bir posta çamaşır falan atacağım. Şu yatak odasını artık komple boşaltacağım. Ne varsa böyle hurçlara koyacağım. Dolu, şey balkona koyayım. Şahin geldikten sonra ufak ufak onları taşırım. Uf, çok dağınık değil mi? Ama bitecek bugünler. Bitireceğiz yani. Şey, şurayı bir halledeyim. Şu e, sandığı zaten anneme bırakacağım burada. Onu götürmeyeceğim. Biliyorsunuz burada Yarenimin, çok yaşa anneciğim, burada Yarenimin kıyafetleri duruyordu ama Yaren'in artık odası olacağı için bunlar kalacak burada. Ee, şu fotoğraftır, ıvırdır zıvırdır onları koparayım. Şu perdemi alacağım. Ee, Yaren'in odasına asacağım. Çünkü annem buraya başka bir şey asacakmış. Anlayacağınız bayağı bir işim var. Ee, o yüzden ufaktan ufaktan ben bir başlayayım. Yıkanacakları hemen atayım, yıkayayım. Kız! Cicileri daha yeni giydik. Tükürme. Karnımızı doyurduk teyzoşları. Böyle zeytinyağlı çok güzel sebzeli çorba içti benim kızım. Aferin diyeyim benim kızıma. Çünkü çorbacıklar işte. Hey, Niloyam benim. Niloya. Mira. Miram. Bu arada teyzoşları dişimiz patlamış.
Bugün böyle veriyordum işte mamasını kaşıkla vermeye deniyorum. İki gündür kaşıkla veriyorum. Bir baktım böyle e, dedim elimle bir bakayım var mı? Baktım elime batıyor ya. Minikimin dişi çıkmış teyzeleri. <laughs> Kocaman kız oldu benim kızım. Kocaman kız oldu. Kız bana baksana. Hey. Dişin mi çıktı? Hayırlı olsun. Anne gördü. Yine anne hediye alacak sana. Evet. Aa, neneye unuttuk söylemeyi. Nene unuttuk demeyi. Neneciğim dişim çıktı de dişim. <laughs> Ay ay şu telefondan nefret ettim yemin ederim. Hadi bakalım. Bayağı yorgunum. Sabaha kadar kolumun ağrısından yatamadım arkadaşlar. Belli ki bayağı bir zorlamışım dün. Ee, Zarife nasıl onu da bilmiyorum. O da sağ olsun gece on ikiye kadar bayağı bir e, çalıştı. Hatta en son annemle kovduk. Git artık evine ya git. Çoluğun var çocuğun var. Resmen kovduk yani gece on iki. Zarife git artık. Yok diyor şurayı da yapayım, yok şurayı yapayım. Vallahi resmen evden kovduk. Gitti yani. Ama bu bıdıkla çok zor ev taşımak. Teyzeler çok zor, çok zor. Şimdi bunu mesela şey yapacağım. Şahin işte gelse ya da bunu mesela annem dedi ki sobayı yakayım sen buraya getir dedi. Ben bakayım sen de ortalığı topla. Ben de tamam dedim. Birazcık böyle şimdilik oyalansın, ondan sonra artık öyle yapacağız. Dün e, dolabımın üstünden neyi buldum bakar mısınız? Netledim mi? Netledi mi şu an? Sizce netli mi? Heh, şöyle. Bak netlemedi yine. Heh. Şöyle e, <laughs> bakar mısınız? Ah gençlik. Evli değildik o zaman. Bakın böyle bekardık. Ya. Şurada da şeyler yapışkanlar vardı da onların izi çıkmış. Böyle bir anımız işte, tablomuz. Görüyor musunuz? Hadi Feride hadi. Biliyorum böyle şeyin olsaydı böyle şık yapıyorlar ya, o olsaydı eminim şu an onu kullanırdım da işte. Ama ve lakin öyle bir şey yok. Yok. İnsan taşınırken bile mutsuz olabiliyormuş. Yani mutsuz derken sonuçta beş yıl neredeyse altı yılımı vermişim ben bu eve. Ve böyle işte tabloları falan oradan indirdikçe içim böyle bir tuhaf oldu. Yani ne bileyim böyle bir yani sonuçta e, iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bu evde ben altı senemi geçirdim. Ama bugün nasip böyleymiş. Her şeyin hayırlısı olsun. Zaten bir gün çıkmayı düşünüyordum ama böyle ne bileyim böyle işte oradan tabloları indirince şey yapınca içim böyle bir tuhaf oldum. Miram'ı uyuttum. Ee, <laughs> dolaptaki geri kalan şeyleri buraya indiriyorum ki yavaş yavaş artık yukarıya taşıyacağım. Ee, yani ay, ay Allah'ım.
Mira'ya buraya sobayı açtım. O da bomboş oldu. Şöyle buranın camını, e, perdelerini çıkardım. Bu, şu güneşliği götürmeyeceğim. Annemin yatağını falan toparladım. Şimdi burada derin bir e, yani temizlik, işte camlar falan silinecek. Aynalar, e, dolabın üstü falan bayağı bir temizlenmesi gerekiyor. Şimdi ben bu kıza Ayetel Kürsi'yi açacağım. Kendim de işlerime devam edeceğim. Şimdi daha fazla konuşmayayım, uyanmasın. Burada soba böyle açık kalsın. Şşş. Anlayacağınız.
Miroş, biz ne zaman taşıyacağız bu evi kızım? Bebekliyseniz ve bir de tek başınaysanız o kadar zor ev taşımak ki arkadaşlar, size anlatamam. Sabahtan beri işte Mira'yı uyutuyorum. O kadar bir şeyleri topluyorum. Daha sonra uyandı. Tekim. Annem bugün niyetli. O yüzden yatıyor. Ben de böyle iki ev arasında git gel git gel yapıyorum. Şu benim her şeyi taşısam, ondan sonra annemin evini yerleştirsem, dizsem, artık annemin evini tamamen bitirip daha sonra kendi evime geçmeyi düşünüyorum da. Ne oldu dişli? Dişli panter. Sen panter misin? Dişin de çıktı artık. Sen ısırırsın şimdi durmadan. <laughs> Ne oldu? Yardım etsene anneye. Yardım etsene ya lütfen. Lütfen ya. Yardım et ya. Lütfen ya. Gözümü açayım kapatayım ki her şey bitmiş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse şimdi e, Mira'yı bak götüreyim bakayım. Annem uyumuyorsa Mira'yı ona bırakacağım. E, kendim de yavaş yavaş taşıyacağım. Birazdan Zarife gelecek. Onunla da artık inşallah şey yaparız. Devam ederiz. Ne yapıyorsun? Salyalı. Dişin de çıktı. Hala salyalı. Hala salya döküyorsun. Sabahtan beri kahvaltı yapmamıştım. Az önce Şahin fırından gelirken ekmek almış. Ekmek, labne oturdum şimdi onu yedim. Birazcık e, labne bu kuşa da verdim. Yedi. Hmm. Sabah kahvaltımızı da güzel yaptık. Az önce bir tane muzu da ezdim labne ile. Onu da yedik. Oh, artık dişimiz çıktı. Her şeyi yeriz. Her şeyi yeriz. Avokado da denedik. Onu da beğendim teyzolar. Artık ben her şeyi yiyorum. Her şey. Yakında sizi de yerim. Ham yaparım sizi. Beni sinirlendirmeyin. Sizlere yerim hepinizi.
<laughs> Hadi bakalım şimdi götürüp. Ay, anneme bakayım. Uyumuyorsa dediğim gibi bunu vereyim de. Ondan sonra arkadaşlar her şeyi çıkarıyorum, takıyorum. Annemin artık annemin odasını hallettim. Ee, iki tane böyle şu gördüğünüz şurada hurçlar var ya, onlar annemin. Getirdim, baza altına yerleşecekler.
Öyle yani. İşte tek başına olmuyor ya. Mesela Şahin olsa mesela şimdi bunları taşısa şey yapsa veya ne bileyim böyle zaten onlar yakında artık gelip mobilyaları falan taşıyacaklar da. Böyle işte çocuğa en azından bakan olsa ben bu işleri hallederim ama işte bebekli taşınma çok çok zormuş. Allah herkesin yardımcısı olsun. Evet, bunun üstüne ezan okunması de, demek ki güzel bir şey işarettir. Eziz Allah, eziz Allah diyorum ve kapatıyorum. Annem Mira'yı bıraktım, biraz huysuzlanmaya başladı. Annem de diyor ki edepsiz. Annem varken diyor gayet sessiz duruyorsun. Ah yarim, neleri taşıdım buraya. Şimdi Mira'ya bir tane şapka alacağım. Şu duvarları falan da silmem lazım. Şuralarda yerleşecek. Bayağı bir dağınık ama olsun. Tamamen geçelim. Şöyle kulaktan bağlamalı bir şapka istiyorum da. Onu da bulamayacağız gibi şimdi. Şuralara bakalım. Şu olmaz. Çok dağınık buralar ya. Neyse buralar kolay yapılır da. Ama şunu da buraya getirdim koydum ama şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bu renkli dolabı niye getirdim? Yaren'in bütün oyuncaklarını buraya koyacağım böyle. Yani e, her, her şey yerinde dursun. Onu şuraya köşeye bir yere alacağım. Masası sandalyesini oraya koyacağım. Buraya da mutfağını koyacağım böyle. Hani mutfak var ya, onu koyacağım. Bayağı bir serin burası. Şu perdeyi getireyim. Zaten benim odadaki perde temizli, getireyim. Buraya hemen asayım. Bir arada Şahin'e şunu söktüreceğim. İçi böcek gibi falan. Bakalım bugün tamamen taşıyabilirsem Yaren'imi artık burada yatar. Yaren'in odada tablosu vardı ya, onu da buraya asmayı düşünüyorum. Of. Öyle yani. Buralara ne zaman gireceğim hiçbir fikrim yok ama olacak. Her şey zamanla olacak. Bakar mısınız dün cam, camı falan sildi ya Zarife. Şu suyun pisliğine bakın. Onları şimdi boşaltırım. Yeni su falan getiririm ama önce o diğer evi benim halletmem lazım. Daha sonra artık buraları da bakalım. Her şey olacaktır yavaş yavaş şimdi. Gidelim bakalım. Şapkayı takayım. Ay. Buralarda şöyle göstereyim size. Ee, bu gördüğünüz dışarıdaki şunlar, daha sonra e, şuradaki bütün kapkacak, bunlar hepsi annemin. Sadece şu tepsiler hariç. Onlar hepsi annemin, oraya taşınacak ve oraya yerleşecekler. Bugün Zarife ile inşallah onları yaparız. Neyse, ezan okunuyor zaten. Ezan okunuyor ya. Konuşmayı da pek sevmem ezan okunurken ama.
Soba yani şey Zülfiye diye.
Yanıyor yanıyor. Ay.
İyi misin?
Mira Hanım teslim edildi. Şimdi e, biberonunu mamasını da koyayım götüreyim. Karnını doyurdum ama yine de ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane şey aldım geliyorum. Oradaki tan ta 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 tararara ta ta ta. Şu nedir biliyor musunuz? Ah yere düşmüş. Ah ah ah. Nişanımıza hoş geldiniz. <laughs> Evet, nişan şeyi. Haydi bakalım. Şuraları bir atlayabilirsem geçeceğim de. Şimdi hadi Feride eline kuvvet. Buraları bir hallet. Makineye çamaşır attım. Şu bulaşıklarımı şu sepete koyup oraya teker teker taşımam lazım. Ah başıma gelenler. Ben Zarife'ye diyorum ki Zarife çok az kaldı bitiriyoruz. Zarife diyor ki sen öyle san. <laughs> Resmen moralimi bozdu şu an. Uh. Zarife oradaki mutfağa yerleştiriyordu. Ben buradaki mutfağa yerleştiriyordum. Annemin e, getir Şahin bütün hep, hepsini taşıdı neredeyse. Birçoğunu yaptık, hallettik burada. E, şu dışarıdaki dolabı güzelce temizledim. Çünkü annemin tencerelerinin e, içeriye sığması yani imkanı yok. Çünkü ben de aynı şekilde dışarıda kullanıyordum. Dışarıdaki dolabı temizledim. Onun için yavaş yavaş diziyorum. Bu ne yapıyor? Çaycımı dışarı çıkarıyor. O kız beni bugün yerleştirmeye kararlı. Her gün gelemem dedi. Kusura bakma. Bugün dedi hallettin hallettin. Yarın gelmem dedi. O yüzden.
Ne zaman öyle dedim sana ben?
<laughs>
Aa,
Ben de gaza getiriyorum ki daha hızlı yapasın. <laughs>
iyi iyi. Ay düştüm.
Ay Zarife üstüme düşmeyesin. Anlayacağınız gerçekten Zarifem olmasaydı ben şu an bunları yapamazdım. Sabah annemle konuşuyorum, diyor ki ah kızım keşke yanında olsaydım, gelseydim, yapsaydım, etseydim. Yapacak bir şey yok, uzaktasınız. Neyse ben kalkayım. Zarifeciğim çalışıyor, oturmayayım. Dediğim gibi şu dışarıdaki balkon, şey, balkondaki dolabı hallettim. Temizliyorum. Bir yandan tencerelerini falan annemin siliyoruz, yerleştiriyoruz. Ee, annemin şu an en büyük e, şeyi bana desteği e, Miram'a bakmak oluyor. Çünkü zaten niyetli bir şey, mutfağa geliyor, bir şey yapmak istiyor. Anne çık dışarı diyoruz. Gidin şey yapmayın. Zarife de kızıyor. Teyze çık dışarı diye. Ee, zaten niyetlisin. Ee, annem de içeride işte soba yanıyor. Çocuğa bakıyor. Büyük ihtimal uyutmuştur bile Mira'yı. Çünkü ben altını temizledim. Karnını doyurdum. Ee, öyle yani. Nene torun içerideler. Ee, biz de Zarife'yle devam ki. Şahin bayağı yardım etti. İşte taşıdı şey yaptı. Ee, gitti şimdi Yaren'i alacak. Oradan da bize pide yapıp getirecek. Çünkü yemek e, düşünün yani yemek yapacak şeyde değiliz.
Getir yemeğimizi yeriz. Ondan sonra mobilyalarım da taşınır. Artık böyle e, kıyafettir, ıvırdır, zıvırdır. Zaten bütün annemin dolabı, yani buradaki dolabı ben temizledim. Annemin kıyafetlerini getirdim, astım. E, benim bu yatağın altındaki hurçlar oraya gitti. Annemin şeyler buraya geldi. Onu böyle yavaş yavaş annemle hallederiz. Bu kaba işimiz bitsin de. <laughs> Bir şey göstereyim. <laughs> Ya onu ne yapacaksınız siz, benim şu çorabıma bakın. O kadar çok çalışmışım ki. <laughs> Söküldü. Annem diyor ki ben bunu diyor dikerim sana. Hepsi böyle söküldü biliyor musun? Başını böyle şey yapmamış, kapatmamış.
Kaliteli olmamış.
Aynen başını kapatmamış zaten o yüzden. Neyse ben bunu anneme veririm. <laughs> İki arada geziyoruz terliksiz. Şimdi hadi bakalım kalkıyorum. Siz beni hiç böyle görmemiştiniz değil mi? Patikli, yelekli, melekli, çünkü artık orası soğuktur. O yüzden haydi Feride bakın bir sürü tencere mencere beni bekliyor. Size ufaktan ne yaptığımı da göstereyim mi? Buralar e, savaş. O, o kaçınılmaz arkadaşlarım. O normaldir. Şimdilik şöyle ortalık size a, uzu, şey yapayım. Ortalık boşaltıyorum, dolduruyorum. Boşaltıyorum, dolduruyorum. Ee, şu anam, anam, anam gene ne kırdın kız? Şöyle annemin yavaş yavaş burayı toparlıyorum. Şu alt e, kısmı var ya, oraya kullanmadığı bardakları koydum. Şöyle işte şeylerini falan buraya diziyoruz arkadaşlarım. Şimdi şu tarafı güzelce sileceğim. Bu taraf boş. Bu tarafı da sileceğim. Ondan sonra bayağı bir kolaylık olur annem için. Çünkü diğer türlü buraya sığması imkanı yok. Değil mi Zarife?
Evet.
Bence de. Şuradaki işte kıyma makinem falan onlar gidecekler.
Ver onları getireyim hemen.
Heh.
Tamam. Boş gitmiyor.
Bu da bir ara bozulmuştu da inşallah çalışıyordur.
Aa biz kavanoz neyle yapacağız?
Bilmiyorum ki ben. Ah. Ay. Almak lazım aslında bir tane iyi ya.
Bir şöyle baş bakalım.
Memlekete gidersem ben bir tane alayım kendime. Zarkom.
Ey bana!
Ya hadi sen hadi. <laughs> Kız vafilini vaf, vafilini baksana ne kadar kötü oldu.
Bacım benimki yağlı çalışmıyor.
Çok kötü oldu. Bir tane de bundan almam lazım kendime.
Siyah.
Hadi sağda. <laughs> Baksana yağ ne kadar kötü aktı.
Benimki pişirmiyor.
Onu bir temizleriz de yaparız bir gün. Tamam mı? Haydi bakalım şimdi.
Başka bir şey ver gene Ferdi.
Ne vereyim başka? Hani onları götür haydi.
Ver ver dolabları ver.
Sen hasta olma da vallahi kocam beni öldürür.
Ben.
He, hasta olma.
Ben Kırgızistan'dan eksi otuzundan gelmişim kızım.
Ha, dur dur biraz da şey yapayım diyorsun. <laughs> Biz çalışkanız, öyle pes etmeyiz.
Evet. Ya.
<laughs> Yarenim gelene kadar şu mutfağını götürmem lazım. Israrla anneciğim gelene kadar mutfağımı hallet dedi çocuğum. Herkesin bir şeyi var. Ha, size bir de bir şey göstereceğim. Bu taşınmanın arasında bir de çok güzel hediye geldi bana. Ee, isim vermeyeceğim ama e, canım arkadaşım sana çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şimdi göstereceğim.
Gördüğünüz gibi şöyle yakından alayım. Annemin en sık kullandığı şeyleri buraya koyuyorum. Orası daha boş, şurası boş, şurası boş, şurası boş ve şurası boş. Sığacaktır diye düşünüyorum. Ee, zaten şurası deterjanlarını koyarız. Burası bulaşık makinesi. Şurası boş. Böyle en sık kullandığı tencereleri falan koyarız. Ee, şu çekmeceler temizlenecek. Kaşık maşık. Onun altı boş. Orası zaten tüp yeri. Sığacağız ya inşallah. Şu zaten benim iki dolabım gidecek. Annemin orada kahverengi dolapları buraya gelecek. Annem öyle istedi. Ee, başka da bir şey yok. Bakın. iki üç gün böyle çok dağınık göreceksiniz ama taşınıyoruz yani, değil mi? İdare edeceğiz artık. Makinem durdu, çamaşırlarımı asacağım. Size hediyemi göstereyim mi? Annem de geldi. Bazanın altını açtı işte neyi nereye nasıl koyabiliriz diye. Bu hurç e, söylemiştim annemindir diye. Buraları daha sonra işte o taraf mesela boş. Burayı böyle rastgele annem şey yaptı. Ondan sonra bunun içini komple boşaltıp oraya dizeceğiz. Bu yatağı zaten ben anneme sabah toparlamıştım. Hazır. Şu beşiğim falan gidecek benim. Ee, öyle arkadaşlarım. Kusura bakmayın, böyle dağınık istemiyordum şey yapmayı ama her aşamasında çekmek istiyorum. Evet, hediyeme gelelim mi? Ve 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 evet. Canım arkadaşım şöyle bana nereye koysam da çeksem. <laughs> Hediye gösterecek ortam kalmamış. Şöyle bir tane fotoğraf makinesi. Şöyle çok güzel. Ben bunun hatta videolar falan da çekerim. Daha sonra inşallah size kim getirdi bunu, kim verdi bana, kim yani yolladı onu size söylerim. Şu an için sadece çok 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 teşekkür ederim canım benim. Böyle e, memlekete gidersem de inşallah yazın bunu da götürmeyi düşünüyorum. Böyle güzel güzel fotoğraflar çekeriz, değil mi? Bence gayet güzel. Hatta e, normalde ben artık şey telefonla video çekmeye alıştığım için bununla da kendimi alıştırırsam bence çok güzel şeyler ortaya çıkarabiliriz. Seni seviyorum canikom. Şöyle bir tane makine.
Tamam. Teyzeşler. Teyzeşler.
Ah yani, ah yani.
Buraya taşındık.
He. Tabii.
Öyle.
Tabii senin için hava hoş.
Hadi arabaya.
Son son şeylerim geldi o kadar.
Hadi oraya.
Zarife manyağı da gitmiş.
Dünyasına gidelim mi?
Kaş göz arası sen şoka git. Bunu bana al. Hediye olarak bunu almış. Burası el yıkama yeri. Burası deterjan koyma yeri. Şöyle bir tane sabunluk almış. Onu buraya koyacağım. Şimdi Şahin e, pide aldı geliyor. Şu dolapları boşaltıp bunları çıkaracağız. Benim beyazlar gelip buraya dizilecek. Bunlar da zaten onun içine girecek olan şeyler. Yavaşın çocuklar, yavaşın. Şunlar oraya girecek. Şimdi ben bakayım Mira ne yapıyor.
Arabayı kullanalım.
Of.
Chelsea'yi de okulundan alalım.
Mira ne yapıyor bakayım. <laughs> Uyuyor bıdık. Ay içerisi çok güzel sıcak. Şimdi e, şimdilik şu perdeleri kullanacağım. Yani yıkayayım. Bugün yıkayacağım. Daha sonra işte buraya perde aldığımda. Tamam. Tamam tamam oldu tamam. Tamam buradayım burada. Daha sonra işte buraya bir perde diktirdiğimde bunları anneme veririm. Şimdilik bu gece bunları makineye atacağım, yıkansın. İçerisi mis gibi. Şöyle yukarıdan orta sehpamı da getirdim. Ee, artık kullanırım diye düşünüyorum. Yıllardır yukarıda duruyor çünkü. Tamam. Şahin geldi.
Feride alsana bunu.